Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte uzman kuşçulardan birini yakaladım, getirdim. Onun uçum videosunu yapacağız. Geçen gün çekmiş olduğum uçum videosunda ne kadar başarısız olduğumu siz de gördünüz. Bakalım tek başıma yapamıyorum, bari bir destek alayım dedim. Bugün Volkan yanımda, hani şu bıldırcınlarıma bakan genç kardeşimiz var ya. Volkan geldi çok şükür yayladan, onunla birlikte kuşları uçurmaya çalışacağız. Hadi hep birlikte kuşları dışarı çıkaralım. Şöyle hadi gel. Hadi dışarı, hadi dışarı biraz uçalım gençler. Hadi, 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 hadi. Hadi dışarı. Hadi. Gençler hadi dışarıya. Dışarı, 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 dışarı. Hadi dışarı, hiç dışarıya çıkmaya niyetleriniz yok. Evet. Kuşlarımız burada. Yine gün batımında, serinlikte. Ee, kuşlarımız bakalım uçuracağız mı? Çünkü ben yokken Volkan bunlara bir şeyler yedirmiş galiba. Ee, hah, uçmaya başladılar.
Hocam bunlar ne sürüsü yukarıdakiler?
Evet ya, şansımıza bak. Kuşlar uçmaya başladılar. Evet. Şimdi bunlar inmeye çalışacak.
Hocam yukarıdakiler ne sürüsü böyle?
Hiç ana, ana, eyvah eyvah eyvah. Bunlar kartal sürüsü gibi, biz hiç uçurmayalım.
Yok hocam, leylek sürüsü.
Hiç leyleğe benzemiyor bu. Şöyle bir büyütelim.
Hocam bizimkiler de orada uçuyor, bir şey olmaz.
Ayda yılda bir uçurmaya çalıştık. Maalesef bu sefer de kartala benzeyen kuşlar var. Bizim güvercinler problem yaşayacak diye. Ya bu nasıl bir şanstır ya? Bak yan tarafta Barış'ın kuşları uçuyor. Benimkiler nerede? Evet. Benimkiler burada. Canavarlarım benim. Evet. Volkan'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Kendi kuşlarını uçururken gelip benimkilerini de uçurmak istiyor. Ya Volkan, burada bir şey vardı. E, kamış vardı.
Hocam biliyorsunuz hocam, oraya açmıştık.
Ya ben onu aldım. Ha. Evet. Şimdi benimkiler uçuyor. Ama hepsi ayrı ayrı gidiyor.
Hocam uçmadığımız için derece girersin.
Ha, hamlık mı var?
Alışıklar hocam.
Evet. Şimdi bakalım. Biraz geriden çekim yapayım ben. Led yerine geç. Evet.
Hocam uzun bir sopa gibi bir şey yok mu ya?
Vardı burada.
Ha hocam şunu al.
O olmaz. Baksana orada kamış falan vardır.
Hocam kalmış var.
İnmesinler diye mi uğraşacağız? E, bu da geldi. Ha, geri drift atarak geri döndü. Gidiyor. Şunlar da. Evet. Oo.
Yanlarına gelince hepsi uçtu. Aa, gerçekten güzel uçuyorlar. Çok güzelmiş. Ama konmak için uğraşıyorlar herhalde. Ge- Geliyorlar şimdi. Hepsi birden inmeye başladı. Volkan gördün mü? Çatıya indiler.
Göklerle
Ee, peki şu havadakiler? Bak bir orada. Dört tane burada, bir tane daha burada. Şunlar güzel. Şunlar da inmek için uğraşıyor herhalde. Dört tane kesin uçanımız var. O, o niye katılmıyor bak tekleme?
Hocam yeni yeni öbürlerine takılıyor.
Tak öyle mi? Kahverengi olan.
Hocam bizimkiler de yükselesi geldi.
He, evet. Seninkilerine mi karışacak şimdi?
Benimkiler götüne gelse gelecek hocam.
Düzgün konuş. Evet. Şu an havada gittikçe yükselmeye başladılar. iki, dört, beş tane güzel uçanımız var. Ama bunlar da bir arada kalsın diye uğraşıyorum. Heh. Kuyruk problemi olanlar yavaş yavaş inmeye çalışıyordu ama onlar da devri aldılar. Nerede onlar? Ha, yukarıda. Evet. Görünen o ki ah, bunlar yoruldu, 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 iniyorlar. İniyorlar iki tanesi. Evet. Benim şu an beş tane düzgün uçmaya çalışan güvercinim var. Arkadaşlar bu saatte uçuruyorum ama görüntü biraz karanlık çıkabilir. Ee, biri daha yoruldu, indi. Onu görenler de inmeye çalışıyor.
İyi bir taklayıcı var.
Bu mu? İner. Çekil oradan Lady. Lady çekil. Lady aşağı indiği için av hayvanı olarak görüyor. Lady yerine geç. Evet, kalktı bizim çat, e, neydi? Oo, kalktı gene gençler. Herhalde biz bu gidişle bu işi öğreneceğiz arkadaşlar. Sağ olsun yanımızda Volkan bize uçuşu gösteriyor. Öyle kendi küçük ama yeteneği büyük bir arkadaş. Maşallah. Hayvanlar konusunda full artı full bilgiye sahip. Birazcık ders çalışsa her şey yolunda da işine gelmiyor. Evet. Arkadaşlar bu bizim ikinci denememiz ama bu sefer uçtu. Yani inmesine Volkan izin vermeyecek.
Şu an gördüğünüz gibi gittikçe uçan sayısı artmaya başladı. Sanırım biz bu işi Volkan'la başaracağız gibi gözüküyor. Ama burada Lady de hadi yerine geç kızım hadi. Lady artık yavaş yavaş güvercinlere alışmak zorunda. Evet geliyorlar. Volkan inerler mi uçarlar mı?
Hocam uçuracağım, inmek yok.
İn <laughs>
Poşette biraz çok olsa iyi olacak da.
Evet. Evet. Yaklaşık olarak kaç dakikadır? Aa, beş dakikadır uçuyorlar.
Hocam onlar uçak düşsün.
Oo, hıza bak, hıza hıza. Sen gidişle bunu uçuracaksın. Seninkiler de orada mı? Volkan'ın güvercinler de öbür tarafta.
He hocam yükselmeye başladılar.
Ha öyle mi?
Şimdi onlar kondu.
Şimdi arkadaşlar Volkan'ın dediğine göre güvercinler yükselmeye başladı ki orada iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane de burada uçan var. Bunların benim olduğuna emin misin?
Senin hocam nereden?
Yok ya. E ben niye uçuramıyordum o zaman?
Hocam siz acemisiniz.
Bak ikide bir yüzüme karşı acemisin falan deme, eziklik hissediyorum. Bir gün zaman gelecek ben de uçuracağım.
Hocam uçur.
Ve diyeceğim, ah işte yaptı, yaptı. <laughs>
Hocam poşet koyacağım.
Ya bir şey olmaz. O, onu bağla yeter. Gel. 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 Cü cü cü. Eskiden benim yanıma elime geliyorlardı.
Hocam çok emri.
Gel. Cü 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 cü. Gelmeye başladılar. Yavaş yavaş. Sen onun sesi salla. Aa bak. Bir tane ileride Bağdadi'miz ileride. Şöyle Bağdadi gibi kırma var diye bir tane. Evet bunlar yavaş yavaş beslenir. İçeriye girerler. Şimdi güzel beslenmelerini yapsınlar. Akşam besinlerini iyice doyursunlar. O ilerideki ne olacak?
O gelecek hocam. Öyle hocam her gitmeye kovalarsanız kuşu alıştıramazsınız yani.
Evet. Evet. Ya şimdi yavaş yavaş alıştıralım. Sonra nasıl olsa tam yeterli yeterli bayağı bir verdik. Şimdi onu beslensin. Hadi bakalım. Güzel güzel beslensinler. Damdakiler de iniyor. Ah geliyor, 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 geliyor. Gel, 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 gel. Evet, çok güzel. Çok tatlı. Böyle Bağdadi gibi olan. Şimdi iyice besinini yesinler, beslensinler. Ardından odalarına gitsin. Hadi Lady yerine geç. Lady sürekli yanıma geliyor. Yanıma geldiği için de tedirgin ediyor beni. Arkadaşlar bugün güzel uçum, uçum yaptık. Ama e, kapalı şu pirketleri gör, göstereyim size. Bu kapalı e, kümesimizi yapana kadar bu şekilde uçacağız. Ardından konargamız ve diğer malzemelerimizi yaparsak Volkan'la biz burada yaz kış komple güvercin uçuracağız inşallah. Değil mi? Nasıldı?
Güzeldi hocam.
Güzel miydi?
Güzeldi.
Tamam.
Hocam.
Evet şimdi dur.
Bu kuşları hocam siz parayı verip aldınız mı?
Gel buraya. Gel buraya gel.
Ne yapayım hocam?
Gel sen konuşacaksın.
Ben de...
Evet. Şimdi geç bu tarafa güneşten. He.
Ne için hocam? Merhaba arkadaşlar, benim adım Volkan İde. Volkan, soyadım İdef. Hocamın, hocamın güvercinleri biraz çok uçmuyorlar. Hocam öyle gitmiş ucuz, ucuzlarını seçmiş gelmiş pazardan. Kuş dedim böyle kaldırdın mı hiç durmayacak, böyle uçacak. Sen çağına kadar durmayacak. Ama hocam gider biz poşeti sallıyor sallıyor uçmuyorlar. Hocam siz eline alıştırdığını hata ettiniz. Hocam içinde bir tane taklacı var, platin mi ne diyorlar. Şu bir de sarı posta uçtu. Güllü, sarı güllü.
Volkan'ın bir düşüncesi var. Kapalı kümesi yapınca bütün kuşları satmamı istiyor. Niye?
Hocam satacağız. Burada bak bizim kuşlarla bir gün videosunu çekelim.
Evet.
Kaldırdım hocam bir iki saat inmiyor. Sizinkini kaldırıyor, poşeti sallıyor hocam. Kendini kümesin üstüne atıyor zorla.
Niye öyle oluyor ki?
Hocam kuşları siz bilmediğiniz için, kuşları siz bilmediğiniz için şu olmuş bakın hocam. Şimdi gel hocam.
Evet.
Şu kuşa bakın hocam, ağır. Kendini kaldıramaz bu kuş, zorla kaldırır.
Niye öyle?
Hocam kilolanmış. Bak şu yaşlanmış, kilo olmuş.
Ama iyi o zaman yani ama iyi bakmışım o zaman.
Hocam iyi, iyi bak, bu kuşun şeyin sağlığını bozuyorsun sen iyi baktın mı?
Nasıl yani?
Bir sabah bir akşam yem vereceksin. Sen her gün her gün yem verdiğin için, önde yem durduğu için kuşlar kilo alıyor.
He.
Kilo aldığı için de kendini zor kaldırıyorlar. Bu hocam bak, bu ne güzel olmuş taklacı, kendini hepsini bu da havada uçuyor.
Evet. Anladım.
Bu ne güzel olmuş, yeri yer, ha, şeyi yerinde.
Evet.
Hocam bakın. İşte böyle bunlar satacağız hocam, kapalı kümesi yaptık mı güzel gidip biz seçeceğiz.
Evet. E bunları ne yapacağım ya?
Hafif. Bunları satacağız hocam, ne yapacağı yok.
Ama
Bunları ben zorunuza gitmezse yem vermeye gel vermem bunları ben.
bak Volkan bunları beslediğime değmez olun. Ama güzel kuşlar.
Hocam bakın gelin, şunlar beslediğine değer yüz kat değer çitliler.
Efendim?
Şunlar beslediğine yüz kat değer.
Evet.
Bunları uçursan nasıl giderler?
Ama bunlar şey değil mi?
Bango.
Bango değil lan bunlar.
Ne?
Bunlar hünkâri.
Hünkârı mı?
Ee, lan kafası bango değil işte bak.
Yok hocam, kafası bango.
Şu sepet kuyruk mu?
Hünkâr.
Baksana bak.
Hocam o kırk kuyruk gibi bir şey ama öyle pek değil. Hocam o beyaz posta.
Evet. Beyaz posta mı?
He, beyaz posta kırk.
Ya şimdi herkes ayrı bir isim veriyor. Şimdi ben de artık
Hocam bak şu uçması lazım, uçmuyor bak.
evet.
Zorla.
Yavrum nasıl? Beyaz kuyruk.
Yavrun hocam güzel.
Artık ondan ne çıkarsa şimdilik.
Hocam şu taklacı.
Şu beyaz olan mı?
He, beyaz.
Evet.
Hocam şu baştan kalanınız güzel de kanadı yok işte.
Ee, artık o ben onu çok beğeniyorum. Çok da seviyorum.
Hocam onu çite atarız.
Sakat da olsa benim için sorun değil.
Baştan sarı ne, baştan kalan ne çite atarız.
Sana zahmet şunu bir, bir düzeltebilir misin? Şimdi kapalı kümes yapana kadar tabii tabii o, o
Hocam bir gün bizim kuşlarla video çekeceğiz. Siz bakın kuşları uçurdun mu kuşlar iniyor mu kalkıyor mu?
bakacağız. Yani çok iddialı oldu bu. Ama yapacağız. Bakalım bir şeyler yapacağız.
Hocam sizin kuşları bak kaldırıyor, gel hatta biraz daha kaldırak.
Evet.
Bak kaldırıyor.
Evet. Şimdi kaldırdık de.
Bak kaldırık hocam, kendini atıyorlar direkt buraya.
Niye?
Buraya atıyorlar.
Niye öyle oldu? Ama bak bunda uçanlar da var.
Hocam bak bunlar ağır değil kendi. Şu ağır bak. iki üç tane burada ağır değil, kendini uçuruyorlar ne güzel.
Evet. Anladım.
Ama bak ağır olanlar kendini ilk nasıl attı? Bak şu ağır nasıl kendini atacak?
Evet. Bak.
Öbür dört tanesi kalacak.
Şimdi bak bir. He, evet. Doğru doğru söylüyorsun.
Bak kendi hocam kendini zor atıyor.
Evet.
Ama öbürler, bunlar olmasa öbürler hiç tınlamaz, uçar gider.
Bak
Ama bunlar git, burada durduğum onlar da eriniyor bak.
bak. Bak. Ha, beyaz yine geldi.
Bak hocam şuna bakın bak.
Heh, bu da geldi.
Bak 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 bak.
Bu da geldi.
Bak onlar uçmak istiyor ama öbürlerinden şey yapıyor.
Ha. Bir, ha, üç tane kaldı.
Bakın hocam bak. Ha, güzel uçuyor hocam.
Bu üçü güzel uçar o zaman.
Zaten satacağım zaman bunları ayıracağız.
Anladım. Şöyle.
Bak taklacı zaten iyi uçuyor bir. Öbürler de.
Şöyle. Çok güzel.
Bakın hocam bak. Bunlar kendine gidiyor konuyorlar.
Geldi.
Bunlar gidiyor öbür tarafa. Bizimkini uçuruyor direkt uçuyorlar hocam.
Ama alışacak ya. Ama kanat, şey, kuyruk tüyleri problemli.
Hocam Hocam kuş şimdi siz bilmediğiniz için bir iki sene böyle olacak.
Ee. Ondan sonra aa bak baksana şuna, bak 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 bak.
Ona heh, bak. Hocam bunun kanadı bile tam gelmemiş, bak kendini uçuruyor.
Gelmediği halde uçuruyorsa gelse sen düşün.
Hocam fişeği mahalleyi öttürür.
Efendim?
Diyor mahalleyi ağlatır yani uçmaktan.
İnşallah bakalım. Evet.
Hocam burada çok ağır. Hocam bunları siz bilmediğiniz için aldığınız için şey olmuş.
Ne olmuş? Boşa mı gitmiş?
Boşa gitmiş yani.
Bakacağız artık duruma göre.
Bakın hocam taş atıyorum atıyorum inmiyorlar. Ne kadar ağırlarsa.
Ya zayıflayacaklar.
Hocam bir gün seninle bizim kuşların videosunu çekek.
İnşallah, inşallah. Onlar da olacak.
Yoruma zaten yazarlar kiminki kiminki kötü diye.
Evet. Ne yapalım? Şimdi biz
Hocam kümese sürelim yavaş yavaş.
evet akşam oluyor.
Akşamleyin oluyor. Karanlığa alışmadığı için kümese gitmez, sağa sola vurur kendini.
Kaybolurlar. Evet. O zaman sen çan.
Bir gün hocam karanlığa da alıştıracağız kuşları da. Şimdi değil.
O zaman sen oradan tek tek şu elindeki poşetle ça- Neyiniz?
Hocam akıllı taşımız var o ya özellikle. Akıllı taş.
O nasıl bir şey? O mu? Android mi?
Lan kalksana gö.
Ben de diyorum ki lan bu e, çadırın üstünde niye bu kadar taş var? Sen mi atıyordun? Videoyu burada bitirelim mi?
Bitirek hocam, bitsin.
Gel. Arkadaşlar bugün e, Volkan kardeşimiz sağ olsun bana yardım etti. Her ne kadar bir iki defa problemli olan uçuşlarımız da olsa bu sefer kendisi güzelce uçurdu. Tabii e, bunları iyi mi uçurdu, kötü mü uçurdu? Bana göre mükemmeldi.
Hocam yorumlarda yazacaklar zaten iyi.
Ba-
Hocam birileri olumsuz eleştirecek.
Evet.
Yani yok nasıl bu kuşlar uçuruyorsunuz siz? Yok şöyle kuyruk düzensiz kuşlara nasıl bakıyorsunuz?
Öyle diyecekler yani hocam.
Evet, anladım. Ama bakacağız artık, içinde olumlu eleştiri de yapan olacak, olumsuz da.
Olacak hocam. İçinde de söyleyecek şu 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 kuş şu iyi diyecek. Şu kuşları çöpe atın diyecek. Diyecekler yani, kötü eleştirecekler.
Artık bak artık bakacağız, ona göre bir şeyler yapacağız. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Ee, birazdan karanlık çökecek. Biz videoyu burada keselim. Ee, kanalımızdaki videoları beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, hepsinden önemlisi yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Olmayı unutmayın.
Hepimiz büyük bir YouTube ailesi olacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.